Handüzü Yaylası'ndayız. Ee, rakım bin sekiz yüz civarında. Burası Valiliğin ve Spor Bakanlığı'nın, e, Kayak Federasyonu'nun, benim de Kayak Federasyonu il temsilcisi olduğum dönemlerde yaptığımız çalışmalarla burası uluslararası kayaklı koşu için sertifikalandırıldı. Gerçekten çok özel bir alan. Ee, tabii buranın önemi nereden geliyor? Ee, burası tabii bu kayaklı koşu bin sekiz yüz metrenin üstüne yapılamıyor. Eforu çok yüksek bir spor olduğundan dolayı. Ee, şu anda da e, Türkiye'de bin sekiz yüz metre rakımda hiçbir yerde kar yok. Ama Handüzü'nde on dokuz Ekim'den beri kayak yapılacak kadar kar var. E, topografik yapısı itibariyle de e, çığ tehlikelerine maruz kalmayan bir bölge. Ondan dolayı da e, hakikaten çok e, şanslı, e, avantajlı bir yer. Biz de Rize Spor ve Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi olarak kayak koşu takımımızı kurduk. E, çalışmalarımıza bu bölgede çalışmaya başladık. Bugün itibariyle startımızı verdik. İnşallah e, Türkiye'de ve dünyada, e, hatta olimpiyatlarda e, derece elde edebilecek sporcuları yetiştirme imkanımız olur. Bunun heyecanı içerisindeyiz. Herkesi Handüzü Yaylası'nda bu sporu yapmaya davet ediyoruz.